Merhabalar. Ee, ödülü sanki kendim alacakmış gibi heyecanlanmış durumdayım. Mazur görün. Ee, biz Ege Kimya olarak ilk defa e, bu çeşit bir sosyal sorumluluk kendi anlamımızda e, bir yarışmaya dahil olduk. E, burada da özellikle e, gene e, paydaşlardan bir, birisi, destekçilerden birisi Novikor'a e, teşekkürlerimizi iletmem gerekir. Novikor bizi tanıştırdı e, Arı Çekirdek grubu ile. E, neyle karşılaşacağımızı bilmiyorduk. E, ama gerçekten de e, ben şahsen, e, ben yurt dışında eğitimimi aldım, üniversite eğitimimi. Türkiye'de e, böyle olanakların olmasından dolayı e, İTÜ Teknokent e, ve Çekirdek gibi e, oluşumların olmasından dolayı gerçekten çok gurur duydum e, ve e, çok memnun oldum. Ve bunun e, çok başarılı bir oluşum olduğunu düşünüyorum. E, dolayısıyla bütün bu projeyi gerçekleştiren başta Genel Müdür Kenan Bey olmak üzere Arzu Hanım ve tüm arkadaşları gönülden tebrik ediyorum. Ee, şimdi ödülü verelim fazla lafı uzatmadan. Kart nerede? Ha burada, pardon. Evet. yirmi beş bin T L'lik Ege Kimya Özel Ödülü kazanan grup BioGuy.